Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P S futbol oynuyoruz.
Arkadaşlar beni duyamazsınız. Sesim kısık.
Hemen
Başlıyoruz.
Long time.
Arkadaşlar bizim PlayStation olan da yorum atsın.
Flex your biceps to the beat. Me and my set lose sleep just to stay up in
hadi seç. Takımlarını seç.
Beş.
Arkadaşlar ben Türkiye'yi seçeceğim.
the dance. Please don't try this life with me. She has no clue that her presence is a highlight of my week.
Yani kararım değişmez.
She thought that I messed with so and so, but that was just a story.
Hemen Türkiye'yi seçeceğim.
Life is good, no more parties, shut it down, man, bore me. I come from that side of South and was your uniform.
Böyle. Evet, ben seçtim şu an.
Started dressing bright, reckon days look like a unicorn.
Sen de seç Mirali.
Bobby wasn't one to
Ben bunu sevmeyeceğim.
Ha?
Sen seçeceksin.
Ben Mirali hadi. Seçtin artık, değiştirmek yok.
Long time living in the city, city. Long time living in the
Formaları değiştirsek.
city. Me and my set lose asleep just to stay up in the dance.
Neyse boş ver.
Please don't try this life with me.
Kanka.
It's not recommended how I spend it. These days I just say it on the record.
Evet, şu an giriyoruz arkadaşlar.
Try to send me text.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu
Beşiktaş.
Hadi.
güzel akşamdan herkese merhabalar.
Rakip.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek
Talisca.
Ha.
bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi
Afarişka.
Evet, pas attı.
şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Arka
Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
kalenin oraya gittiğinde kaleye bas Mirali, tamam mı?
Aksiyon başladı bile. Türkiye Beşiktaş'a karşı. Kenan Yıldız ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Offside. Offside. Evet. Offside şu an. Kullandım ileri.
Arkadaşlar.
Svensson,
Arayı biliyor musun? Hayır.
Mario'yu herkes biliyor.
Hakan Çalhanoğlu ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Çek.
Abi ayaklanıyorsunuz.
Müdahale hiç gecikmedi.
Mirali otur.
Ferdi Kadıoğlu,
Seni görüyorum.
Joao Mario,
Aa!
Ya Mirali otur.
Arda Güler,
Otursana.
Immobile ayak koydu. Arda Güler, Orkun Kökçü topla güzel ilerliyor.
Şut deniyor. Evet,
Arkadaşlar ben de hiç kimse
Köşe vuruşu.
Güzel karşıladı Ali, değil mi?
gol atamaz.
Hayır, o Uğurcan Çakır bir kere.
Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Aa, Mert Günok.
Hakan Çalhanoğlu kısa oynuyor.
Bizde normalde olur. Hadi.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Olmadı.
İlk on beş dakika tamamlandı. Hedefini bulamadı.
Olmuyor ya.
Barış Alper Yılmaz. Topu alıyor. Golsüz eşitlik devam ediyor.
Penaltı. Ay.
Teknik direktör sinirli.
O.
Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Rakibini geçmeyi başardı. Ve şut!
Aa, çok yaklaştık biliyor musunuz ya?
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri.
Abi baksanıza ya.
Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Neyse.
Mert Kino.
Bak. Mert kullandı.
Oxlade Chamberlain.
Evet.
Oxlade Chamberlain kötü yakalanıyor. Karar faul.
Sol.
Kerem Aktürkoğlu ileri hücum ediyor.
Keşke pas atmasın.
İstediğini başaramadı. Kenan Yıldız. Barış Alper Yılmaz ilerleyecek bir yol buldu.
Hayır ya. Çok yaklaşıyordum ama gol olmuyor.
Rafa Silva, Rashica buradan ileriye geçiş yok dedi.
Fol. Fol.
Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Sarı kart. Göster be hakem. Ben de Beşiktaşlıyım ama yani.
Arkadaşlar.
Kanka.
Bismillahirrahmanirrahim. Mert Kino.
Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
Bu homurdanmaları hepimiz bekliyorduk.
Hadi kullan.
Denemek zorunda hissetmiş olmalı.
Uh. Ayak koydu.
Arda Güler. Güzel etti. Arda Güler.
Eee kale. Abi biraz daha yana gitseydi var ya.
Gedson. Svensson.
Abi pas atıp durma öyle ya.
Kerem Aktürkoğlu. Enfes bir savunma izliyoruz. Güçlü ve etkili. Çok önemli bir müdahale. Gedson. Kerem Aktürkoğlu. Çok iyi oynadı. Üzerine düşeni yaptı. Gedson. Rashica.
Abi geriyi boş bırakmayın.
Immobile. Rashica.
Svensson. Immobile. Güzel paslar.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Ve müdahale geliyor. Kerem Aktürkoğlu. Kenan Yıldız. Sıra dışı bir müdahale.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Hadi kullan.
Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala sıfır sıfır.
Maalesef abi sıfır sıfır nasıl olabilir ya?
Immobile.
Devre arasına geç kaldı.
Barış Alper Yılmaz ve topu kaptırdı.
Geç. Bitti maç. Devre arası.
Sağ oynuyor. Rafa Silva faulü almayı başarıyor.
Arkadaşlar devre arası oldu.